Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde metin türleri konusunu işleyeceğiz. Bir duyguyu, bir düşünceyi, bir olayı ya da durumu anlatan yazıya metin denir. Metinler farklı amaçlarla yazılırlar. Metin türlerini üç ana başlık altında işleyeceğiz. Evet, ilk olarak birinci başlığımız hikaye edici, öyküleyici metinler. İkinci başlığımız bilgilendirici, açıklayıcı metinler. Üçüncü başlığımız şiir. Hikaye edici metinler. Roman, hikaye, masal bu metin türünde yer alır diyoruz. İlgi çekici bir olay okuyucuda merak uyandıracak şekilde anlatılır. Yer, zaman, olay, kişi gibi hikaye unsurları bulunur. Evet, şimdi hikaye edici metinle ilgili bir örnek okuyacağım çocuklar. Ormanlar Kralı Aslan çok yaşlanmış ve kısa bir süre sonra da ölmüş. O gece ormandaki bütün hayvanlar yeni bir kral seçimi için toplanmışlar. Sabaha kadar konuşup tartışmışlar ama bir sonuca varamamışlar. Herkes seçim için başka bir yöntem öneriyormuş. Gece bitmiş, gün ışımış ama aralarında bir anlaşmaya varamamışlar. Gamze Elmacı. Evet çocuklar, yukarıdaki metin hikaye edici metinler ile ilgili bir örnektir. Sevgili çocuklar, bilgilendirici metinlere bakıyoruz şimdi de. Evet, deney ve gözleme dayalı bilimsel metinlerdir. Nesnel ifadelere dayanır. Kişiden kişiye değişen ifadeler içermez. Bir konuda açıklama yapmak, insanları bilgilendirmek ya da okuyucuyu düşündürmek amacıyla yazılmış yazılardır. Bu metin türünde bilgi vermek amaçlanır. Bu nedenle bu metin türünde anlaşılır bir dil kullanılması önemlidir. Bilgilendirici metinlerde hayali öğelere yer verilmez. Bilgilendirici metinler daha çok dergiler, gazeteler, ansiklopediler ve ders kitaplarında yer alır.
Sevgili çocuklar, şimdi bilgilendirici metinler ile ilgili bir örnek okuyacağım. Üzerinde insanların ve birçok canlının yaşadığı yere kara katmanı denir. Kıtalar, ovalar, dağlar, okyanus ve deniz tabanları kara katmanını oluşturur. Kara katmanı dünya yüzeyinin bir bölü dördünü yani dörtte birini kapsar. Kara katmanı küre ve haritalar üzerinde kahverengi, sarı ve yeşil renkli kısımlardır. Dünyadaki çok büyük kara parçalarına kıta denir. Okuduğumuz metin bilgilendirici metinler ile ilgili bir örnektir. Sevgili çocuklar, şimdi şiir başlığımız. Bu metin türünde duygu, düşünce ve hayaller coşkulu bir şekilde anlatılır. Şiiri oluşturan her satıra dize, yani mısra denir. Dört dizelik bölümlere dörtlük ya da kıta denir. Şiir yazan kişiye şair denir. Evet, şimdi de şiirimizi okuyorum çocuklar. Atatürk. Kitabımı açtım. İlk Atatürk'ü gördüm. A B C'yi öğrendim. Atatürk yazdım önce. Çağlar içinde çağlar geçse de Atatürk en önde. Bir bayrak gelir aklıma Atatürk deyince. Evet sevgili çocuklar, şiirimizin şairi Kemalettin Koç. Sevgili çocuklar, Atatürk şiiri metin türü olarak şiire verebileceğimiz güzel bir örnektir. Çalışmamızı burada bitiriyoruz. Hoşça kalın sevgili çocuklar.